Değerli basın mensupları, 28. dönem 2. yasama yılımızın ilk kanun teklifini birazdan Sayın Meclis Başkanlığımıza arz edeceğiz. Kanun teklifimiz toplamda yürürlülük ve yürütme maddesiyle beraber toplamda 30 maddeden oluşuyor. Konutların turizm amaçlı kullanılmasına ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair bir kanun teklifimiz. Toplamda kanun teklifimizin 8 maddesi konutların turizm amaçlı kiralanmasına ilişkin olarak düzenlemeler, yeni düzenlemeler. Diğer 4 maddemiz 2252 sayılı Kültür Bakanlığı Döner Sermaye Kanunu ilişkin düzenlememiz. 6 maddemiz 2634 sayılı Turizmi Teşvik Kanunu'na ilişkin maddemiz. 4 maddemiz 7174 sayılı Kapadokya alanı hakkında kanun ilişkin düzenlememiz. 6 maddemizde 7173 sayılı Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı hakkında kanun ilişkin düzenlememiz. Toplamda 30 madde halinde taslağımızı birazdan Meclis Başkanlığımıza arz edeceğiz. İlk imza sahibi olarak Çorum Milletvekilimiz Oğuzhan Kaya Bey ve diğer milletvekili arkadaşlarımızla beraber bu teklifimizi vermiş olacağız. Tabii malumunuz ülkemizde 50'den fazla iş kolu ve doğrudan ilişkisi bulunan ve bacasız sanayi olarak adlandırabileceğimiz turizm sektörünün dolaylı ve dolaysız istihdama katkısı son 10 yılda 11 milyondan 16 milyona ulaşmış bulunmaktadır. Turizm sektörü sürekli istihdam yaratan ve teknolojinin istihdam üzerindeki olumsuz etkisinin en az olduğu sektörlerden biridir. Bu açıdan orta vadeli planlamada OVP'de turizm gelirlerinin cari açığın azaltılmasındaki önemi özellikle vurgulanmış ve ana başlık halinde yer almıştır. Dolayısıyla turizm ekonomimizin en önemli lokomotiflerinden biri olup ekonomimize ürettiği katma değer oldukça dikkate değerdir. Son yıllarda dünyada ve ülkemizde turizmdeki alternatif konaklama arayışları sonucunda ikincil konutlar kısa süreli kiralamalar yapılmak suretiyle turistik konuta evrilmeye başlamış ve turizm sektöründe yeni bir alt kol haline gelmiştir. Bu açıdan ülkemizin turizm sektöründe gösterdiği büyük ilerlemenin turistik konutlarında dahil olduğu bir sistemle artarak devam etmesi için turizm politikasının belirleyici ve uygulayıcısı olan Kültür ve Turizm Bakanlığımızın konutların gerçek ve tüzel kişilere turizm amaçlı kiralanmasına ilişkin esasların belirlenmesi amacıyla bu teklifimizi hazırlamış bulunuyoruz. Tabii buradaki ana teklifimizdeki madde Borçlar Kanunu'nda düzenlenen kira ilişkisinin dışında yeni bir tanımlama ve düzenleme getiriyoruz. 100 günün altındaki turizm amaçlı konaklama ve kira ilişkisinde artık Turizm Bakanlığımızın vereceği belgelendirilmiş bir düzenleme getiriyoruz. Vereceği belgeyle beraber bu faaliyet alanını düzenliyoruz ve bu kapsam dışında olanlara da Turizm Bakanlığımızın hem kendi memuriyetleri, kendi çalışanlar açısından hem de illerde valilik açısından ciddi denetleme getiriyoruz. Diğer yandan 2252 sayılı Kültür Bakanlığımızın döner sermaye kanununda değişiklikler yapıyoruz. Özellikle biliyorsunuz ki turizm bölgelerinde çevreye dair atık sistemleri ve arıtma sistemleriyle beraber ciddi yatırımlara ihtiyaç duyulmaktadır. Turizm Bakanlığımız, Kültür ve Turizm Bakanlığımız turizm bölgelerinde hem atık sisteminin iyileştirilmesi, yeni yatırımlar yapılması, hem çevreye dair arıtma sistemlerinin inşası açısından döner sermaye kanununda değişiklik yaparak bu yatırımların da desteklenmesi ve yatırımların da bir an önce inşasının yapılması noktasında döner sermaye bütçesinde kullanılmasını öngörüyoruz. Anayasa Mahkememizin iptal etmiş olduğu bazı kanun maddelerimiz vardı. Kapadokya Alan Başkanlığımız ve Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansımız hakkındaki kanunla ilgili 7183 sayılı kanunla ilgili bazı düzenlemeleri iptal etmişti. Yine bu iptal edilen düzenleme, iptal edilen karar karşısında kanuni özellikleri taşıyan teklifimizi de yine bu kanun teklifimiz içerisinde yer almış oluyor. Birazdan yine bilgi notuyla beraber hem kanun teklifimiz hem de bilgi notumuz sizlere ulaştırılacaktır. Tekrar edersek yürütme ve yürürlülük maddesiyle beraber toplam 30 maddeden oluşan konutların turizm amaçlı kiralanması ve bazı kanunlara değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimiz hayırlı olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, 100 günün altındaki günübirlik, haftalık, aylık kiralamalar bu kanun kapsamında olacak. Şöyle bir düzenleme var arkadaşlar. Biliyorsunuz gerek kapıda vize kapsamında gerekse doğrudan vizesiz ülkemize turizm amaçlı gelen turistlerin ülkemizde kalma süresi 90 gün. 90 günden fazla kalmak istiyorsa burada ikamet izni alması gerekiyor. Dolayısıyla bu 90 günü de düşünmek suretiyle 100 gün belirlenmiş durumda. Dünya örnekleri, diğer ülke uygulamalarına baktığımızda da bu 100 günün altındaki kiralama ilişkilerinin bu kanun kapsamında değerlendirilmesinin uygun olacağını belirledik ve teklifimizi de bu yönde hazırladık.
Abdullah kanunlarda söylüyor.
Evet.
Aynı zamanda Sayın Başkan madde var.
Var değerli arkadaşlar. Çalışma Bakanlığımız bu konuda çalışmalarını devam ediyor. Tahmin ediyorum yarın bu teklifte emeklilerimize yönelik olarak bir defaya mahsus olmak üzere 5000 TL ödenmesine dair önergemizde tahmin ediyorum yarın için hazırlanır. Bu teklifimizin de görüşmeleri sırasında komisyonlarda bir madde ihdasıyla inşallah bu teklif içerisinde yer almasını da değerlendiriyoruz.
Genişleme ihtimali var mı?
5 dolar ödemeye ilk olarak aslında beraberinde anayasaya ait sizce anayasaya ait bu ve
Değerli arkadaşlar, tabii bizim daha önceden de yine AK Parti iktidarları döneminde bayram ikramiyeleri de yine değerlendirilmişti bu kapsam içerisinde. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı olmak üzere de geçmiş dönemlerde bu tür ikramiye uygulamaları halen de devam ediyor. Tabii ben Kendi değerlendirilmesi içerisinde bunu eğer bir muhalefet partilerinden de bu konuda bir itiraz olabilir. Anayasa Mahkemesi süreci de değerlendirilebilir ama ben çok olduğunu düşünmüyorum. Çünkü nihayetinde özlük haklarına yönelik bir destektir, düzenlemedir. Farklı maaş durumları olabilir. Her bir çalışanın özlük hakları konusunda ve emeklilik konusunda farklı maaş türleri ve farklı ikramiye çeşitleri olabilir. Bu kapsamda değerlendirilmekte fayda var.
Kapsam.
Çalışma Bakanlığımızın tabii şu anda çalışması devam ediyor. Şu an itibariyle herhangi bir genişleme imkanı yok. Ama tabii çalışma ortaya çıktıktan sonra önerge kapsamında değerlendireceğiz inşallah. Peki, çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.